Bu tilki kuyruğu sorununu göstereyim biraz. Şöyle göstereyim. Heh, bakın. Şurada bir kök. Ondan sonra başka. Burada bir kök çıkmış bakın topraktan. Ondan sonra burada bir kök daha çıkmış topraktan. Bu şekilde bir sürü kök canı sıkıldığı zaman topraktan çıkıyor. Bunu da engelleyemiyorum. Yani diğerlerini ekerken diğerleri de çıkıyor. Büyük bir sıkıntı. Bunu engellemek için bir şey deneyeceğiz. Bakalım olursa, bakın burada da bir kurtçuğumuz var. Görünüyor mu bilmiyorum ama kaçırdık. Bu çöp şişlerden bir şeyler yapmaya karar verdim. Şimdi şöyle enteresan bir tasarım yaptım. Şu aralıktan tilki kuyruklarının alt kısımlarını geçireceğim. Bunların havaya kalkmasını engelleyecek. Eğer bu başarılı olursa bundan bir tane daha yapıp bir arkaya bir öne her seferinde bunu buraya geçirip böyle kuma saplayacağım ki tek tek hepsini kuma gömmeye uğraşmayayım. Şimdi deneyelim.
Bazılarını böyle arkaya diktim, biraz daha uzun kalın olanları. Yani iki tane yapmam gerekiyor. Bir de bunları böyle düzenledim. Tek tek hepsini geçirdim. Bakalım işe yarayacak mı? Koyalım. Görünüş çok güzel oldu fakat bu tahtanın gözükmesini nasıl çözeceğimi bilmiyorum. Yine eski usul aynı şekilde hepsini tek tek kuma gömebilirim. Ya da farklı bir teknik deneyebilirim. Bunu bir düşüneceğim. Bakalım nasıl olacak. Karideslerin yani üst kısımda yedikleri yerleri geçirmek için budama yaptım fakat yani en dibe kadar yemişler. Yani onun üstünü bu kestiğim, yani şu an ağacı budadım. Biraz daha böyle sakinleşti. Şu kestiğim moslarla dolduracağım. Çok fazla mos çıktı arkadaşlar. İnanılmaz fazla. Yani bununla bir on ağaç daha yaparsınız. Bir de bu gül bitkilerinin köklerini görebilirsiniz şöyle. Kurumuş. Bunun nedenini tam olarak bilmiyorum. Bunlar da yediklerinden, bakın karideslerin yediklerinden biraz çıkarmıştım. Bir deneyelim bakalım. Şu mosları koyalım. Ne olacak? Bu kadar mos arttığı için şimdi şöyle bir şey geliştirdim. Sineklik. Bunu deldim. Bir sürü yerinden. Çünkü mos normal sineklik deliğinden geçemez. Buna taş koydum batsın diye. Bu da tavan. Şimdi yani bunu bunun üstüne arasına mos koyacağım tabii. Bunun üstüne koyup akvaryuma koyacağım. İşte moslar orada büyüyecek.
Arkadaşlar bitirdim. Burası önü. Burası arkası, bakın taş batsın diye. Bunu da iple bağladım, iki tane sinekliği. Üstünde delmiştim. Ee, tabii içine çok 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 fazla moss koydum. İnşallah ortadakiler böyle güneş alamayıp sararıp solmaz, yani ışık. Bir deneyelim. Yani eğer ölenler çok fazla olursa bir dahakine tabii bunun yarısını ve belki yarısının yarısını koyacağız. Koydum. Şimdi çok güzel bir görüntü olmadığını ben de biliyorum. Fakat beklentim şu yönde. Bu açtığım deliklerden mosslar çıkar ve gerçekten çok büyürse o zaman işte bu tel çok da fazla görünmeyecek. İşte o zaman güzel olacak. Ya da belki ne bileyim şu büyük taşı falan mossla kaplama yoluna gidebilirim. Ağaç da bu şekilde yine o çok hızlı büyür zaten. Nasıl olacak göreceğiz.